Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu, Kocaeli, Sakarya ve Bilecik yağmurlu. İstanbul ve Balıkesir on üç, Bursa ve Sakarya on, Kocaeli on bir, Tekirdağ on iki, Çanakkale ve Edirne on beş, Kırklareli on dört, Yalova on bir, Bilecik sekiz derece.
Ya, ya,
Ege bölgesi parçalı bulutlu, Afyonkarahisar ve Kütahya kar yağışlı. İzmir ve Manisa on yedi, Aydın on dokuz, Denizli on altı, Muğla on beş, Afyonkarahisar ve Kütahya yedi, Uşak dokuz derece.
ya, ya,
Akdeniz bölgesi çok bulutlu, Hatay, Kahramanmaraş ve Osmaniye gök gürültülü sağanak yağışlı. Antalya on sekiz, Adana on dokuz, Mersin on yedi, Hatay on beş, Kahramanmaraş on bir, Osmaniye on dört, Isparta ve Burdur on derece.
E, E,
İç Anadolu bölgesi kar yağışlı. Ankara ve Eskişehir beş, Konya ve Sivas yedi, Kayseri iki, Yozgat sıfırın altında bir, Aksaray üç, Niğde iki, Nevşehir sıfır, Kırıkkale yedi, Karaman ve Kırşehir üç, Çankırı altı derece.
B, Y, U, U, B, B,
Karadeniz bölgesi yağmurlu, Samsun, Sinop, Düzce, Zonguldak ve Bartın kuvvetli yağmurlu, Tokat karlı karışık yağmurlu, Çorum kar yağışlı, Bolu, Kastamonu, Karabük yoğun kar yağışlı.
U, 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 I, I, O, I, ya, yan,
Samsun on, Trabzon on iki, Ordu on bir, Tokat yedi, Zonguldak sekiz, Çorum üç, Giresun on bir, Kastamonu dört, Düzce sekiz, Rize on iki, Amasya sekiz, Bolu dört, Karabük beş, Sinop ve Bartın dokuz, Gümüşhane ve Bayburt on beş, Artvin on üç derece.
O, D, U, U,
Doğu Anadolu bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Kars ve Ardahan kuvvetli sağanak yağışlı. Van ve Elazığ on dört, Malatya ve Erzurum on üç, Ağrı on yedi, Muş on altı, Bitlis ve Kars on bir, Bingöl on üç, Hakkari on iki, Erzincan on altı, Iğdır on dokuz, Ardahan on bir, Tunceli on beş derece.
K,
Güneydoğu Anadolu bölgesi hafif sağanak yağışlı, Gaziantep, Adıyaman ve Kilis sağanak yağışlı.
U, K,
Gaziantep on, Şanlıurfa ve Diyarbakır on dört, Mardin on üç, Adıyaman on iki, Batman on yedi, Şırnak on üç, Siirt on altı, Kilis on bir derece.
U, Ya, Y, U, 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 U,
Bazı kayak merkezlerinde ölçülen kar kalınlığı ise şöyle.
K, U, U, U,
Uludağ yüz otuz beş, Yalnızçam dokuz, Erciyes otuz üç, Ilgaz seksen dört, Kartalkaya yüz otuz sekiz, Palandöken yüz sekiz, Sarıkamış altmış dokuz santim.
U, B, B.
Serasky hava durumunu sundu.